Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Ve barik ve sellim. Evet muhterem kardeşlerim, şimdi geçen seferler takvanın ne olduğunu, takvanın önemiyle alakalı ayet-i kerimeleri nakletmeye çalıştık kitabımızda. Şimdi de bunları, takvanın önemini anlatan hadis-i şerifleri, Peygamber aleyhisselamın sözlerinden onunla ilgili önemli sözleri toplayan ve işin önemini bize aktaran Peygamber aleyhisselamın sözlerini de birkaç tanesini, hepsini değil tabii, hepsini değil, birkaç tanesini anlatacağız. Ne oluyor bu, ne kabilinden? Yani bu bir damla, denizden bir damla gibi diyeyim. Bunun için de dikkatle dinlersek Allah'ın lütfundan, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın feyzi mübarek feyizlerinden inşallah istifade ederiz. Hep o niyetle okumalı, dinlemeliyiz. Allah Zülcelal bu yolda yollarımızı kolaylaştırsın, feyiz ve bereketlerimizi bol eylesin aziz kardeşlerim. Bu Peygamber Aleyhisselam'ın sözleri bizi aydınlatıyor, yolumuzu aydınlatıyor, bizi insan ediyor. Bizi insan ediyor. İnsan olabilmenin yolu onun sözlerine uymaktır kardeşler. Ona ne kadar uyabilirsek, ona ne kadar yakın olabilirsek, onun sözlerini ne kadar dinler, ne kadar anlayabilirsek o kadar biz insanlığa yakın olmuş olacağız. İnsanlık, İslamlık odur. Buyurmuş ki Efendimiz Aleyhisselam takva ile ilgili Ebu Zerril Gıfari Hazretleri diye bir zat var sahabe. Ondan naklediliyor. Diyor ki ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle lehu. Peygamber Aleyhisselam ona Ebu Zerril Gıfari'ye dedi ki unzur, bir ibret nazarıyla bak. İbret nazarıyla bak, düşün, düşün. Aklını başına alarak düşün. Fe inneke leste bi hayrin, leste bi hayrin min ahmara ve la esvede illa en tafdulehu bit takva. Sen kendini insanoğlu, herkes kendini daha iyi sanar. Herkesten ben daha iyiyim, ben ondan iyiyim, ondan iyiyim, ondan iyiyim diyebilir insanoğlu. İnsanın bu yapısı böyledir.
Sadece biz mi aziz kardeşlerim? Sadece biz mi? Sadece biz değil ya. Bütün insanlar böyle. Her yerdeki insanlar böyle. Gidin mesela ben gidebildiğim kadar dış ülkelerde görüyorum, bakıyorum. İnsanların huyu, ahlakı hep aynı ya. Herkes kendini iyi görmek, böbürlenmek istiyor. Kendisi mal sahibi olmak istiyor. Daha çok, daha çok, daha çok. Sadece bizim Türkiye'de değil, bu İstanbul'da değil. Her yerde böyle insanlar. Niye? Çünkü insanın yaratılışı böyle aziz kardeşlerim. Yaratılışımızda bunlar var. E peki onunla birlikte bize bir de terbiye, bir de Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek sözleri var. Eğitici sözler var. Ona da kulak asmak, onun için de kulak vermiş Allah. Akıl vermiş Allah düşünelim diye. Ondan ibret alalım diye dinleyeceğiz. Ondan sonra düşünmek için akıl ve fikir vermiş bize Cenab-ı Hak. Öyleyse biz onları da kullanacağız. Buyurmuş ki Efendimiz, ey kardeşim Ebu Zer, sen ben falandan daha iyiyim. Ben işte beyaz tenliyim, efendim kızıl deriliden daha iyiyim. Bazı kızıl derililer varmış Amerika'da malum, onları mahvetmişler, kırmışlar, öldürmüşler. Kendilerini medeni sayan insanlar böyle. Gelince medeni, Avrupa medeni. Medeniyet ne demek o? İnsanları vurmak, kırmak, öldürmek, çoluk, çocuk, sabileri öldürmek medeniyet mi bu ya? Medeniyet mi? Halbuki bizim medeniyetimizde ne var? Harp ederken bile bir edebimiz var. Savaşırken ordumuz gidip de şey yapmayan, harbe katılmayan kadınlar, çocuklar, yaşlılara dokunmak yok. Bir insanız. O şeydir, muaftır, suçsuzdur. Binaenaleyh onlar gelip de bizim ordumuza, bizim devletimize zarar vermediği sürece o çoluk, çocuk, kadın, ihtiyar onlara dokunmayız. Öldürmek ne demek ya? Aç bırakmak ne demek ya? Şimdi bakıyorum ya, siz de bakıyorsunuz, ben de bakıyorum. Ama kimse de televizyon ekranına o şeyleri bir can şeyiyle, rahatlığıyla bir seyredemiyor. Niye? Çünkü vahşet var ya, vahşet var ya. O sen değil bırak kuvvetli, güçlü, kuvvetli savaştaki insanı, savaşan insanı bile öyle mahrum bırakamazsın. Bizim olsa düşmanımız bir elinde şey veririz. Öldürmesin olmayız öyle. Onlar çoluk çocuğu böyle vuruyor, kırıyor. Efendim silahlarla, efendim neler varsa her türlü silahın her çeşidiyle. Bu insanlık mı bu? Bu vahşet değil de nedir? Vahşet, vahşet işte bu vahşettir. Bakamıyoruz, seyredemiyoruz. O çoluk çocuğu günahsız, günahsız çoluk çocuğu, kadın, çoluk çocuk onları mahvediyorlar. Böyle. Efendimiz buyurmuş ki sen ey Ebu Zer, Kızıl deriliden ben beyaz tenliyim diye üstünüm deme. Ve la esvede. Sen işte beyaz tenliyim, beyaz zencilerden, siyahi insanlardan daha üstünüm diyemezsin. Ne olur peki hiç? İlla en tafdulehu bit takva. Ancak sen ondan takva ile Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçma derecen var mı? Amellerin var mı böyle? Ha, o konuda üstünsen işte o zaman sen üstünsün. O zaman sen üstünsün. Allah seni, Allah katında öyle üstün. Allah seni öyle üstün sayar. Allah'ın derecelendirmesine, Allah'ın takdirine, Allah'ın emrine bakacaksın sen. Sen kendi keyfine göre değil. Takvada, takva ne demekti? Özetle söylemiştik değil mi geçen sefer? Takva kendini korumak demekti. Kadın olsun, erkek olsun, bütün Müslümanlar, her insan tabii öyle de, her şeyden evvel Müslüman olmayan insanların her şeyden evvel vazifeli oldukları şey onların imana gelmesi. İmana geldikten sonra da Allah'ın emrettiği şeyleri yapmak, nehyettikleri şeylerden de korunmak. Takva o demek, korunmak. Kendini haram olan şeylerden çekebilmek, koruyabilmektir. Koruyabiliyorsan, başkasının malından, namusundan, ırzından, canından uzak tutabiliyorsan kendini sen, işte o zaman müttakisin. Yoksa sabaha kadar tesbih çekmek, sabaha kadar nafile namaz kılmaktan ibaret değil takva. Bazı insanlar sadece onu görüyor, zannediyor ki takva o. Takva o değil kardeşim. O takvadandır tabii de. Ondan ibaret değil. Bunu bilmemiz lazım. Evet. Demek ki üstünlük Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçabiliyorsak, elimizden geldiği kadar bunu yapabiliyorsak ki vazifemiz bu, işte onunla o zaman sen Allah katında ondan berikinden üstün olursun. Olursa, Allah dilerse, olursan yani. Allah öyle kabul eder söylesin. Yine bir başka hadis-i şerif geldi şimdi. An Cabir İbni Abdillah, Cabir İbni Abdullah, Abdullah oğlu Cabir isimli bir sahabi var. Ondan da naklediliyor. Radıyallahu teala anhu ennehu kâle. Dedi ki o zat, sahabe bu ya.
Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fi evsati eyyâmit teşrik. Bir gün teşrik günleri var ya Kurban Bayramı'nda, kurbanın kesileceği günlerde, onların ortasında diyor, dedi. Onu da ezberinde tutmuş ve bize öyle söylüyor. O üç günde efendi ortasında dedi ki bize hitap etti. Bize bir hitabede bulundu, bir konuşma yaptı. Ve buyurdu ki fekale ya eyyühen nas, ey insanlar, bakın ey Araplar, ey Türkler, ey Araplar demiyor. Bütün insanlar. İnsan kendini insan kabul eden hangi kavimden, hangi ırktan, hangi memleketten, nereden olursan ol. Kardeşim sen insan mısın? Tamam. İnne rabbekum vahid. Bakın diğer insanlara karşı bakışımızı da öğretiyor bize dinimiz. İnne rabbekum vahid. Muhakkak bilin ki sizin Rabbiniz birdir. Hepimizi Allah yaratmadı mı ya? Hepimizi yaratan bir Allah değil mi? Tamam. Rabbimiz, sahibimiz, bizi besleyip büyüten, yediren, içiren o değil mi? Bak elhamdülillah ne güzel nefes alabiliyoruz. Dişlerimiz var, çiğniyoruz. Bu ağzımıza aldığımız, dişlediğimiz, yediğimiz şeyleri, lokma yaptığımız şeyleri yutabiliyoruz. Demek sindirim sistemimiz sağlam. O yediklerimiz kanımıza karışıyor. Vücudumuz kuvvetleniyor. Efendim bir hareket ettirebiliyoruz kendimizi. Ne büyük nimet ya. Ne büyük nimet. Rabbiniz birdir. Ele la fadla li arabiyyin ala acemiyyin ve la li acemiyyin ala arabiyyin ve la ahmara ve ala esvede ve la esvede ala ahmara. Ha. Diyor, fadlun diyor, değil mi? Yani ey insanlar bilin ki sizi yaratan eskiden ta Adem Aleyhisselam'dan şimdiye kadar kaç milyar insan gelmiş geçmiş değil mi? Falan memlekette, filan memlekette, burada, orada, her memlekette ayrı. Bunlar gelmiş geçmiş. Allah onların hepsini yaratan Allah. Rabbiniz bir ya. Sizin yaradanınız bir ya. O nasıl değer verirse öyle olacaksınız. Yoksa ben iyiyim, dünyanın en iyi benim, zengin adamım, ben şöyle varlıklıyım, fabrikatörüm, apartmanlarım var, saraylarım var. Tamam olsun, mübarek olsun. Allah daha çok versin. Versin de sen bununla olmazsın kardeşim. Bununla olmaz. Çok güzel yemekler yerim. Yersin, belki birisi daha fazla yer. Öyle değil. Dikkat ediniz, dikkat ediniz. Hiçbir Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Araplara Kızılderilinin siyahi olana, siyahi olanın kızılderili olana efendim hiçbir üstünlüğü yoktur. Hiçbir üstünlüğü yoktur. O da insan, sen de insansın. Bazıları böyle geliyor. Benim kavmim, benim kabilem. Kardeşim sen dünyaya gelirken, şu dünyaya doğarken kimseye bir dilekçe verdin mi? Ben falan memleketten, falan kavmi, kabilde, milletten olacağım. Ben falan ana babadan doğacağım. Öyle mi? Falan yerde, falan zamanda yaşayacağım diye bir dilekçe verdin mi kimseye? Yok. İşte ben de öyle dedim. Kimse vermedi. Kimse vermedi. Yaratan öyle yarattı, öyle takdir etti. Falan ana babadan takdir etti. Geldik bu dünyaya, falan yerde yaşıyoruz, filan yerde. İşte herkesin rızkı şu, şu kadar. He? Falan yerde çalışacak, filan yerde şu kadar rızık kazanacak. Şöyle evlenecek, şöyle çoluk çocuğu olacak. Herkes böyle ya. Sadece sen değilsin ya. Deme şöyle, ben niye böyle benim için ya? Allah Allah. Öyle deme kardeşim. Senin için güzel olan budur. Senin için güzel olan budur. Sen ona bak. Sen bunu değerlendirmeye bak. Tamam. Onun için niye ben efendim siyahi oldum? Afrika'da biz şeye gittim, Malezya'da bir bakkala girdik. Adamlar tabii el yüzü siyahileşmiş. Bize bir oğlumla yanımdaydı. Dedi ki siz nerelisiniz, kimsiniz dedi. Biz Türk'üz dedi. Türkiye'den geldik. Ya ben de Türk'üm ama aslında dedi. Böyle dedemler dedi ta o Timur zamanında veya daha evvel zamandan Hindistan'a gelmişler dedi. Hindistan'a oralardan geze geze derken derken ta buraya gelmişler, yerleşmişler dedi. <laughs> Biz de dedi burada böyle sıcak sıcak memlekette yaşaya yaşaya dedi. Böyle elimiz yüzümüz siyahlaşmış dedi. Yoksa ben de Türk'üm dedi. Şimdi tamam mı? Kısmete bak. Şimdi bir kimsenin siyah olduysa niye siyah diye demenin alemi yok. Beyazsa niye beyaz demenin alemi yok. Kızıl deriliyse niye kızıl? Ya böyle işte, böyle takdir edilmiş. Sen ne yapacaksın? Sen adam olmaya bak. Adam olmak nasıldır? Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçmakladır. Adam olmak budur. Sen Allah'ın emrini tutuyor musun? Şurada bir kardeşin var, yardıma muhtaç. Ona bir yardım tutabiliyor musun? Elinde çuvalı var, taşıyamıyor. Tutuyor musun elinden? Bir filesini var, taşıyamıyor yaşlı bir adam. Tutup yardım edebiliyor musun sen ya ona? İşte insanlık budur ya. İnsanlık budur. Ona bak sen ya. Yoksa ben niye derim böyle? Ne olursa olsun. Öyle olsa ne olacak, böyle olsa ne olacak? Ne olacak yani? Ha? Onun için onlar ölçüleri Peygamberimiz koymuş. Böyle yok kardeşim. Ancak takva iledir. Ben şu kabiledenim, şu millettenim, şu ümmettenim. Evet var. Birisi, yok ben Türk'üm, ben Arap'ım, ben Kürdüm. Araplarda o şey varmış, kabilecilik. Ben falan kabileden filan. Bana ne kardeşim falan kabileden. Olursan ol ya, ne yapayım ya.
Adam olmaya bak kardeşim ya. Adamlığın var mı senin? Ona bak sen ya. Ne yapayım yani sen de? Sen bir yere dilekçe verdin mi bu dünyaya gelirken kimseye bir dilekçe verdin mi? Ben buradan olacağım. Yok. Herkes işte öyle dedim birine. Herkes öyle. Kimse, biz kimseye ne sordular, ne ettiler. Yaradan böyle takdir eden etti. Sen de bu dünyaya geldin, ben de geldim. İşte bitti. Bizden evvel nice insanlar vardı. Bak buraya bir düşünüyorsunuz değil mi? Ölülerimiz oluyor, geliyor. Vardılar. Bizden evvel de yaşayanlar vardı. Ben buradan 60 sene evvelki cemaatimden, buradaki cemaatten gidip geliyordum. Ben de talebeydim buralarda. Görüyordum. Yok, kimse yok şimdi. Şimdi kimse yok. Göremiyorum kimseyi. Nereye gittiler onlar? Gitti işte. Ömürleri bitti gitti. Biz de bu dünyaya geldik. Böyle bir gün ömürlerimiz bitip gideceğiz. Öyleyse kardeşim sen onunla bununla, bu niye siyah renk derili, bu niye beyaz derili, bu niye kırmızı derili demen öyle basit şeylerle, çocukça şeylerle uğraşmanın alemi yok. Yok. Senin vazifen ne? Sen burada bakacaksın. Allah'ım beni yarattı. Bu dünyaya getirdi. Ben nasıl bir insanım ya? Ben bana emredilenleri yerine getiriyor muyum? Allah'ımızın emirlerini yerine getiriyor muyum, getirmiyor muyum? Ben ona bakacağım. Ne kadar getirebiliyorum? Nasıl getirmeliyim? Eksiklerim varsa olabilir mi, var mı? Demeyeceksin, ya ben, sen nasıl bana eksiğin var dersin ya, Allah Allah, belki ben şöyle adamım, böyle adamım. Nasıl adam olursan ol. Senin amellerin bu Allah'ın emirlerine uyuyorsa iyi adamsın. Değilse kardeşim bırak, boşu boşuna övünmenin alemi yok. Değil mi? Evet. Buyurmuş ki yine ve inne ebâkum vahid. Muhakkak biliniz ki babanız birdir, o da Adem Aleyhisselam'dır. Ve efendim ele illa bit takva, babanız bir. Öyleyse kimsenin Arap'ın Acem'e, Acemin Arap'a, siyah derilinin beyaz deriliye, beyaz derinin siyah deriliye üstünlüğü yoktur illa bit takva. Ancak takva iledir. Takvanın ne demek olduğunu söyledim size. Takva sadece şalvar giymek, sadece cübbe giymek, sadece sakal bırakmak, sadece tesbih çekmek, sadece gece teheccüde kalkmak değildir. Bunlar onlar güzel şeylerdir. Ama asıl olan bütünüyle Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçmaktır. Ben bakacağım, Allah'ın emrettikleri şeyleri ne ölçüde yapabiliyorum? Yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Kimse görmesin, kimse duymasın. Ben kendi kendime hesap edeyim diyeceksin. Sen de oturacaksın akşam. Eskiden büyük insanlar, meşayih talebelerini böyle eğitirlermiş. Derlermiş ki sen akşam otur yatmadan evvel şöyle bir kendini hesaba çek. Kimse yok nasıl olsa.
Sen kendi kusurlarını da söyle, yaptığın iyilikleri de hesap et. Eğer yaptığın iyilikler fazlaysa ve Allah'ın emrine uygunsa yaptıkların, devam et kardeşim. Allah'ın emrine uygun değilse, hataların varsa, kusurların varsa de ki yahu ey Ali Ahmet sen bu hata ettin ya. Hata içindesin, yapma böyle, devam etme. Çünkü bak ölüm denen şey nasıl geliyor? Pat diye bir gün geliyor. Ölümü eceli şeye birisi benzetmişti. Şimdi şu duvarın arkasında bir ip var elimde, makara var. Ben burada çekiyorum ipi, değil mi? Hep çekiyorum, çekiyorum. Ne zaman kadar çekebileceğim? Makaranın bitmesine kadar. Makara çekeceğim, çekiyorum. Biliyor muyum? Görmüyorum ki arkadaki ne var. Ne kadar kaldığını da bilmiyorum. Bir çekiyorum, çekiyorum, pat diye bitiyor. Ha, iyi bak, sonu geldi ya diyorum. Ömür denen şey de böyle işte, insana takdir edilen ömür de böyle. Ömür bize takdir edilen ne kadarsa onu çekiyoruz her gün. Hiç düşünmüyoruz akıbetimizi, ahiretimizi. Ama vazifemiz o. İşte büyük insanlar talebelerine böyle derlermiş. Yatmadan evvel biraz Kur'an oku. Yatmadan evvel otur, tefekkür et. Düşün. Kendi yaptıklarını düşün. Geçmişini düşün. Geleceğini düşün. Yaptıkları iyilikler mi çok fazla, kötülükler mi fazla? Kötülüklerin fazla ise pişman ol. Ya Rabbi beni affet de, beni koru de, beni o kötülüklerden koru ya Rabbi diye Allah'a yalvar. Yapacağımız şey bu. İlla bit takva. Ve buyurmuş ki Efendimiz yine ayetten de İnne ekremekum indallahi etkakum. Ey insanlar, sizler kimi dersiniz ki ben parasız, ben zenginim falanlardan bak ben bu hallenin en zenginiyim. Allah Allah. Sanki küçük dağları ben yarattım dercesine hava atarak elbise giyiyor. Günah işte o. Elbise giymek, güzel elbise giymek güzel bir şeydir. Fakat eğer giyiyor da hava atmak istiyorsan, kibirleniyorsan insanlara yazık sana, ayıp. Çok ayıp ediyorsun. Öyle yapma ya. O insanları da fakirleri de yaratan Allah seni de. Sen öyle deme. Sen öyle deme. Adam ol, kendine gel. De ki bak benim dedelerim babalarım yoktu, bak vardılar. Yok şimdi ya, nereye gittiler? Onların ömürleri bitti, gitti. Ben de gideceğim de bir gün. Senin gideceğini sen unutma. Sen de gideceksin. Hepimiz gideceğiz. Bunu unutmayacağız. İnne ekremekum indallah. Allah katında en değerliniz, en iyiniz. Şimdi ben iyiyim, ben iyiyim diyoruz ya. Ben iyiyim, ben iyiyim demekle olmaz bu iş.
Allah katındaki en değerliniz etkâkum. Allah'ın emrini en iyi tutan, Allah'ın emirlerini en iyi şekilde yerine getiren, Allah'ın yasaklarından en dikkatli bir şekilde kaçınanlarınız var ya, etka ona denir, takva ona denir. Takva sahipleridir. Müttaki adamlar. O öyle olabilenlerdir en iyisiniz. Allah öyle diyor çünkü. Cenab-ı Hak öyle buyuruyorsa, bize öyle tarif ediyorsa, Peygamber aleyhisselam bize öyle söylüyorsa, iş böyledir kardeşler. Onun için hepimizin üzerine düşen şey, yani yatmadan oturup böyle 15-20 dakika bir tefekküre dalmalıyız. Bu tefekküre dalma var ya, onu bugünkü psikologlar da, psikiyatri alimleri de söylüyorlar. İnsan için çok faydalıymış. Faydalı olduğu için zaten Peygamber aleyhisselam ve büyük insanlar bize söylüyorlar bunu. Muttaki olun. İle etkâkum. Ele hel bellagtu. Bu tebliğlerini Peygamber aleyhisselam Allah'ın emirleri olarak tabii bize, insanlara duyuruyor. Ve ondan sonra da dönüp diyor ki, ey insanlar, hel bellagtu. Ben size Allah'ın emirlerini tebliğ ettim mi? Ettim değil mi yani? Ettim, ettim mi? Diyorlar. Onlar da kalu bela ya Resulallah. Diyorlar ki evet ya Resulallah, tebliğ ettin. Sen Allah'ın emirlerini bize layıkı vecihle tembih ettin. Duyduk. Ve Peygamberimizin bir başka hadisinde buyuruyor ki sizden bu laflarımı duyanlar duymayanlara ulaştırsın. Ulaştırsın. Olabilir ki o sonra duyanlar, burada olmadığı halde duyanlar, burada olup da dinleyenlerden daha fazla, daha dikkatli anlar ve Allah'ın emrini yerine getirir. Onlar da kurtulur, siz de kurtulursunuz. Değil mi? Bunlar böyle aziz kardeşlerim. Hepimiz bunu can kulağıyla dinleyelim ve yalvaralım. Hep birbirimize de dua edelim. Rabbim hepimize bu güzellikleri nasip eylesin. Kötülüklerden kaçınmayı nasip eylesin. Hep ben ben deyip de kibirlenenlerden etmesin Allah. Kâle aleyhisselam, öyle deyince Efendimiz buyurdu ki fel yubelliği şehidul gâibe. İşte deminki arz ettiğim demin işte burada bulunan bu laflarımı dinleyenler var ya, burada bulunmayanlara tebliğ etsin, ulaştırsın, tebliğ etsin, duyursun.
Ne yazılı, sözlü, ne var, nesi, hangi vasıtayla varsa. Mesela bu sözümüz Allah razı olsun bizim bu Hızır Bey böyle şey yapıyor, efendim kameraya koyuyor, alıyor, işte başka arkadaşlara da duyuruyor. Burada olan da dinliyor, olmayan da dinliyor. Ta bana uzaklardan haberler geliyor, dinliyormuşlar. İyi yani ben birisi mesela benim sözümü dinlemiş falan şehirde. Ben oraya gitmedim. Birisi bana dediler ki oradan geldi sen. Yok ben dedim gitmedim oraya. Sonra öğrendik ki bu vasıtalarla gitmiş, ulaşmış. Burada olan olmayana ulaştırsın. Olmayana ulaştırsın hatta başka bir yerde. Olabilir ki burada olmadığı halde duyanlar burada olanlardan daha iyi kavrar, anlar ve uygular. Allah'ın emrini yerine getirmiş olur. Ne iyi bir şey değil mi ya? Ne iyi bir şey. Allah razı olsun herkes. Burada olandan olmayan da dinleyenler, efendim birbirine tebliğ edenler, birbirine duyuranlardan Allah razı olsun. İşte Cenab-ı Hak'tan niyazımız bu sözleri dinlemek, okumak değil sadece. Bunları öğrenmek, anlamak ve bunları tatbik etmek. Niyaz ediyorum Rabbime ki Cenab-ı Hak cümlemize bu meseleleri, hadisleri anlamayı, öğrenmeyi nasip eylesin, uygulamayı nasip eylesin inşallah. Rabbim cümlemizi her türlü kötülüklerden, dünya ve ahiretin her türlü kötülüklerinden korusun. Her türlü iyiliklerine nasip eylesin. Bakın ezanlarda okunuyor. Diğer hadis-i şerife geçmeyeyim. Şimdi söz uzar, vakit daralır. İşte bakın Fatih ecdadımız nasıl akıllılık yapmış. Büyük insan, büyük insan diyoruz. Büyük insan ben büyüğüm, büyüğüm diye büyük olmamış o. Değil mi? Daha küçük yaşta, 20 küsur yaşında oturmuş da İstanbul'u fethetme gibi büyük bir nimete nail olmuş. Allah rahmet eylesin. Boş iş yapmamış. Boş adam olsa bu kadar olmaz. Bak ondan sonra gelmiş bu camiyi yapmış. Ondan sonra etrafına medreseler yapmış. Çünkü camiyi yapacaksın. Camiyi yapacaksın da boş duvarlar ne yapacak? Buraya adam doldurmak lazım. Adam, adam. Adam insanı insan etmek, insanı terbiye etmek. Burada bunlar oluyordu. Ben şu cami, şu kürsüde bizim Cemal Efendi vardı. Allah rahmet eylesin. Eskiden vaazlar cuma namazından sonra olurdu. Cuma vaizi derlerdi. Kürsü vaizi derlerdi. Hoca şurada otururdu. Bu da bir tekkeden vaktiyle getirilmiş bir kürsüdür. Tekkeler kapatılınca böyle buradan gelmiş bir kürsüdür. Allah hepsine rahmet eylesin. Sizlerin de cümle geçmişlerimize, cümlemize rahmet eylesin. Allah cümlemizi hayırlı işlerimizde muvaffak eylesin. Cümlemizi Resul-i Ekrem Efendimizin sünnetine, onun yoluna güzel bir şekilde tabi olmayı nasip eylesin. Cümlemizi onun şefaati uzmasına nail eylesin.
Cümle geçmişlerimizin ruhları için şurada yatan hocalarımızın, Fatih Sultan başta olmak üzere hocalarımızın hepsinin ruhlarına ve sizlerin de dinleyenlerin de cümle geçmişlerimizin ruhları için El Fatihate ma'as salavat.